Neredesin anne? Benim bezmi alemim farklı. Allah tek şapkamla ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben bu törende giyeceğim. Önlük törenlerinin arka planı. Her şeyin arka yüzü böyle. Merhaba İrem Hanım, nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
Biraz kombininize odaklanmak istiyorum şöyle. Gerçekten ayakkabılar ve şöyle bir dönelim.
Elbise beş yüz elli lira.
Kolye bin lira ve kombininin toplamı şimdi otuz beş bin liralık kombiniyle.
otuz beş bin lira.
Biraz yorulmuşsunuz İrem Hanım.
Biraz.
Birazcık.
Ay vlog mu?
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Öğrencilerimizden Sueda Korkmaz, İrem Nur Yaman ve kendilerinin önlüklerini takdim etmek üzere Doktor Öğretim Üyesi Habib Akbulut hocamızı sahneye davet ediyorum. Tamam. Çektin mi?
Çektim. Sadişim. Eslem aç kapıyı, bir şey göstereceğim dedi. Bakalım ne gösterecek. Ne?
Sana bir şey izleteceğim.
Ha, üf, ben de elinde bir şeyle <laughs> geleceksin.
Bunun için videoyu mu açtın?
Aynen.
Evet ve şuradan niye gitmiyoruz aşağıdan?
<laughs> Evet, niye böyle bir şey yapıyorsun?
Bak herkes bunu sergi için yaptığımızı düşünecek.
Evet.
Oy uşağım, nereye gidersin?
Bayılıyorum bana ya. Diyorum herkes konsere gelsin.
Ama bu video ayın sonunda olacak. Aa, ya aralığın sonunda olacak Ocak'ta.
Olsun zaten Ocak'ta.
Tamam, bu videoyu izleyenler Eslem'in konseri. Eslem bir şarkı söylüyor. Kulaklarınızı yersiniz.
Ya ya.
Söyle.
Ciao.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun, onu söylüyor.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın.
Eslemler sağlık bilgisi dersinde benim tıp fakültesinde bile görmediğim şeyleri yapıyorlar. Yara falan dikiyorlar. Ben, ben elimi daha iğneye dokundurtmadım. Buradan özür dileyebilirsin adama.
Çantayla benim çantam
Abi çok özür dilerim vallahi çok kalabalık. Utanmasam tavanda duracak.
yirmi dört saat açık mağaza. Kapalı. Paratiroid bulmaya çalışırken. Gördüğün tek şey işte o şey. Dilara'yı paratiroidimle etkilerken. Görüyor musun?
Mor, mor olan değil mi?
Aynen. Güzel miymiş?
Hı hı.
<laughs> Bakın paratiroidime bakın arkadaşlar, bir dakika. Bakın. Şu alttaki şey. Umarım yanlış bilmiyorum da bu videoyu izleyen yirmi kişi yanlış öğrenmez. Ama alttaki mor şeyler.
หนังแดงและจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงและจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วง
Bakın şimdi bir siteye girdim. Informal to formal. Informal yazdığım cümleyi bakın, cümlem bu. You probably only think your immune system when you when colds and flu are doing the rounds. Şimdi formal formala çevirdi halini okuyorum. You probably only think your immune system when the bugs and go. Çok sağ ol ya.
Gece çiğ köftesi kadar güzel bir şey var mı? Var mı? Hı hı.
Şimdi açıyorum. Bunu salabilirsin. İkisini birden salmayacaksın.
Hava çok soğuk. Üşüyoruz. Bu videoyu izleyen biri varsa bize kalorifer <laughs> atsın lütfen.
Kalorifer at.
Bakın Bebeto. Ve bakıyoruz içinde Bebeto satılıyor mu? Hayır. Nereye gidiyorsun sen? Gel gel. Uy. Uy, tipe bak. Biyokimya dersi kedisi.
Siyah olan yerlere de.
Uh, oh. Nasıl? <laughs>
Çek elini kolunu. Birader elini
Hayırdır kardeşim? Bu nasıl bir tekme atma şekli? Ha gidiyor. Piatoslu Şevval Hanım. Ben çiğ köftenin ustasıyım.
Hayır benim.
Biz sağlıklı besleniyoruz.
Ben daha sağlıklı besleniyorum.
Ben buna sığar mıyım?
Bence sığarsın ya. Olacaksın. Yay.
Bilgi yarışması oynuyoruz ama siz bilgi yarışmasını değil bizi göreceksiniz. <laughs> Çok mantıklı. Biz öyle yaptım.
Biz Wiser gibi hani.
Ben bunu izledim.
Ben de bunu izledim.
İsmini bu diye hatırlıyorum.
Bu galiba.
Emin o mu? Ama ben bu diye hatırlıyorum. Neyse hadi bas.
Hangi?
William'a bas. Ama ben Michael Kevin diye hatırlıyorum. Aa dedim.
Aga be.
Abi bu videoyu o kadar çok izledim ki Facebook'ta iki bin on ikide.
Hadi.
Lüleburgaz. Ee, bunlar ne? Lüleburgaz değil. Emin değilim.
Değil değil Lüleburgaz. Şey, şey, şey.
Hava çok soğuk. Ve vloglarımın tamamında bunu diyorum, farkındayım, hava çok soğuk. Ama hava gerçekten çok soğuk değil mi?
Soğuk.
İki resim arasındaki yedi farkı bulun. Ee, şu an izleyeceğiniz yaklaşık otuz saniyelik bölüm falan sadece İkra Ebrar Şahin için, o yüzden atlayabilirsiniz. Şuraya koyacağım şeyi tam Simay'ın yanına atlamak için gitmeniz gereken süreyi.
Ya.
Bay bay. Donduk İkra. Yani bu videoyu bugünün üstü ha.
Gel artık.
Yer var değil mi?
Yer var.
Kahve kahve dünyasında değil. İkra Ebrar Şahin bilgilendirmesinden devam. Ee, İkra aslında tramvaydaydık, özür dileriz.
on dakika oradayız İkra.
Hatta üç dakikaya falan bir durak var.
Yani evet. Bakalım ne zaman fark edeceksin.
Gel el sıkışalım.
Ya sen beni tahmin etmeye çalışıyorsun.
Uy! Şimdi üç deyince aynı anda uy diyoruz.
Uy hadi.
Bunun ceza puanı aldıktan sonra yardım. Ceza puanı aldıktan sonra güzel.
Merhaba Emre, sen onların lafına inanma. Ben seni çok seviyorum.
Aralık vlog, Aralık vlog,
Beni de al, beni al.
Bu kanalın en hayranı olan kişi benim.
Aralık vlog. Buranın en birinci, en birinci hayranı,
En birinci benim.
Hadi ya, yolun ortasında durmayalım.
en ikinci hayranı, en mal hayranı. Nida da en İtalya hayranı, en İtalyanı. Halka tatlısı.
Tramvaya binelim buradan.
Şehitliğe gidelim.
Halka tatlısı da.
Kerane.
<laughs> Halka tatlısı da.
Halka.
Tatlısı. <laughs> Havalı asansör videosu.
Buradan ayna selfie çekiyoruz.
Serum yemeğe.
Aynen.
Serum.
Ben, ben bunu fotoğraflıyorum.
<laughs> Evet Handancığım, acile geldik. Ne hissediyorsun?
Arkadaşlar alkol komasına girmişim yalnız.
<laughs> Çok yakıştı Berra Hanım.
Takıyoruz. Teşekkür ederim. Evet, görev başarıyla tamamlandı.
Bulduk. Senin bulduk mu? Seninki de bulunuk.
Otopark. Aa, bakın otopark deyince ışık açıldı, gördünüz mü?
Trying to see if you can handle this. Probably give us a panic attack. Sorry if I give a random erection. Probably thinking I'm a telekinetic. Oh, wait, you offended the magic. See like an Alakazam. I heard from a friend of a friend that that bitch was a ten out of ten.
Gerçek bir Tarkan fanı. Tarkan bu video Tarkan bu videoyu izliyormuş gibi düşünerek ne derdin şu an ona?
Sözlerini biliyorum. Tarkan, seni çok öpüyorum. Ee, umarım e, çocuğunla ve karınla çok iyi bir yaşam hayatı geçirirsin. Umarım çok güzel iki bin yirmi iki yılı geçirirsin.
Ne yapıyorsun? Yanlış anlamayın. Gecenin biri değil saat şu an. Saat şu an sekize beş var. Okula bakın. Sekiz sınav, sekiz sınav, sekiz sınav. Öyle dertli, dertli bakma, gören olmaz, duyan, Duyan olmaz.
Duyan olmaz değil mi?
Evet, gelin histoloji sınavı öncesi videosu. Uuu, histoloji sınavı öncesi videosu. Eğlenceli. Bakın burunlar bezleri. Evet, otuz bir Aralık. Geçen sene tam olarak Aralık'ta başlamıştım bu videoları çekmeye. Tam birinci yıl. Tebrik ederim, çak. Benim bakım yılbaşımı nerede kutlamaya gidiyorum? Okula. Sınava gireceğim. Sanki gelecekteki halime sesleniyorum. Sınavdan geçtin mi? Merhaba, ben gelecekteki ben. Evet, sınavdan geçtim. Teşekkür ederim merak ettiğin için. Geçtim.
Memek üzere, amin.
Çok güzeldi, harika. Seneyle ilgili bir söz almamız lazım.
Tekrarlanmasın.
Tamam, <laughs> güzel.
Bir daha yaşanmasın lütfen.
Bir daha yaşanmasın, harika.
iki bin yirmi bir harikaydı.
Tamam. Senenizi alalım Öykü Hanım. Güzeldi.
Ben bir şey demek istiyorum.
Tabii ki, buyurun.
Buradan iki bin yirmi bir yılında sinema iyice kötüleşti. İyi film yapmaya falan başladılar. Lütfen, lütfen artık kötü filmlere daha önem verin. Kötü Çocuk, Alacakaranlık. Nerede bu filmler?
Görüşürüz.
Merhaba. Hello. Favori iki insanımla birlikte bir de Bahattin var.
Peki.
Mutlu yıllardı.
Bu kadar.
Hepinize iyi yıllar.
Senle de. İyi.
Yıllar.
Şimdi bunun yerini değiştireceğim. Önce ben iyi, sen sonra yıllar demişsin gibi olacak.
Oradaki de kırmızı. Niye ona demedin?
Aa, sizin evi de buna boyayın. Ay, buradaki kötü kırmızı, buradaki güzel kırmızı.
Sorun var ama anlayamadım.
Ee, çok karanlık.
Evet.
Dur. Evet Barçın, sen bunu izleyeceksin otuz bir Aralık filmi.
Tamam.
Kendine bir şey söyle.
Umarım.
Ama yayınlayacağım bunu.
Tamam, baştan alalım. Umarım düzgün bir insan olurum. Sueda'ya denk bir insan olurum. Onun gibi muhteşem bir insan olabilirim.
Aralık iki bin yirmi ikide izleyeceğiz bu videoyu. Tam bir sene sonra. Ona göre bir şeyler de işte.
Ama Bartu izlemeyecek. Sadece benim.
Aynen, sadece sen izleyeceksin. Hani bir tane çekmiştim ya, sen Toygar Kamburoğlu demiştin. Sonra bir sene sonra onu izledik ve Toygar Kamburoğlu'nun ne olduğunu düşündük çünkü
iki bin otuz bir Aralık iki bin yirmi ikideki kendime diyorum ki şey, Evet.
Ateş benimle evlen.
Ha evet, burada alt yazı geçelim.
Umarım Yarışmacılarıyla takipleşmişsindir.
MasterChef Ateş. Hadi koş sarıl koş.
Hayır, öyle bir şey yapmam. Niye yapayım?
Ya. Hemen Noodle'a sarıl. Evet, şimdi gerçekten dünyanın en iğrenç yerine çıkıyoruz.
Ünalan metrosu.
Ünalan metrosu kim yaptı? Düzelt artık.